Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu yeni almış olduğumuz dış ortamda kullanılan arkadaşlar bir kat altı kablosu. Tabii ki bu kabloyu satın aldığımız zaman satıcı e, neredeyse üç yüz metreye yakın verim verdiğini iddia ediyordu. E, kablonun üstündeki değerleri göstereyim. Bu arada MIPA diye piyasada satılıyor. E, üç yüz beş metre silindirler halinde. E, kat altı ve çift kaplamalı. Kaplaması da arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şöyle iki adet kaplamadan oluşuyor. Dış ortama uyumlu. E, biri yumuşak, biri sert. Dış kaplaması sert arkadaşlar. İç kaplaması yumuşak. Ayrıca daha önceki videomda kablo kesitlerini göstermiştim sizlere arkadaşlar. Örnek olarak şu an bu e, kamera ne kadar görebiliyor bilmiyorum arkadaşlar. Şu şekil gösterecek olursam bu MIPA markasına ait. Bu First